En çok da şöyle geliniyor. İlk zamanlar alışırsın, alışırsın, geçer, geçer, biter, biter. Oysa kaybettiğin kişinin yokluğuna alışmak nasıl bir şey? Alışmak değil bunun adı. O acıyla yaşamaya alışıyorsun aslında, onun yokluğuna değil. Ve şöyle bir savunma oluyor. Sen kaybetmedin, herkes kaybetti. Hatta savunma yapan kişi annesini veya babasını veya bir yakınını kaybettiyse, bak biz de kaybettik, yaşıyoruz, yaşanıyor deniyor. Oysa o kişi şu an sıcağı sıcağına bu duyguları yaşayan kişi bunu duymak istemiyor ki. Eli tutulsun, sırtı sıvazlansın, sarılınsın isteniyor. Bu duyguları görmeyip savunmaya geçilince çok acı oluyor.